Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir hafta sonu vloguyla karşınızdayım. Bu hafta Nevşehir'e gidiyoruz arkadaşlar. Nevşehir'in içindeki güzellikleri size tek tek çekmeye çalışacağım. Şimdi yola çıkıyoruz. Göl gibi bir şey. Gece dört gibi Nevşehir'de olduk. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi Şanslı'yı tuvaletine çıkardım. Evet arkadaşlar, herkese Nevşehir'den güneşli bir günle merhaba. Bugün e, Şanslı'yı lavabosunu yapmaya çıkardık. O biraz oynuyor, ben gezdiriyorum, biraz koştuk falan. E, bugün bayağı bir yer gezeceğiz zaten. Tek tek çekeceğim size. Evet arkadaşlar, Nevşehir'de ilk gün sabah kahvaltısını Ayşegül ablagil'de yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi Ortahisar'dayız. Kendime buradan doğal taş bakacağım.
Evet arkadaşlar, ben taşlarımı aldım. Şimdi Chico'nun mekanı diye güzel bir yer varmış. Oraya geldik. Evet arkadaşlar, size buranın hikayesini anlatayım. Ee, burada eskiden Chico diye bir köpek varmış. Ee, buranın ziyaretçileri sürekli onu sevmek için geliyormuş ve köpek buradan ayrılınca da Chico'nun yeri olarak kalmış. Hikaye bundan ibaret. Manzarası harika bir yer. Nevşehir'e geldiğinizde buraya gelmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, Ortahisar'dan çıktık. Üç Güzellere doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Üç Güzellere geldik. Uzun bir çarşı var. Hadi gelin göstereyim. Şimdi Üç Güzeller Çarşısı'nı geziyoruz.
Var mı alacağım bir şey?
Arkadaşlar Üç Güzeller'den çıktık. Ürgüp'e doğru yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi Ürgüp'te Şüküroğulları restoranında yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar bu restoran üç katlı, en üst katında yemek yeniyor. O üst kata çıkmak için de şeffaf bir asansör kullanılıyor. Tarihi restore edilmiş bir mekan. Şimdi asansörle üst kata çıkıyoruz. Mekanın üst katında manzara bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi Ürgüp'teyiz. Ee, Ürgüp'te bir akşam yemeği yemek için e, Şükrüoğulları'na geldik. Oldukça güzel bir yer. Şimdi size orayı çekeceğim.
Şüküroğullarından çıktık, eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar yemek çok güzeldi. Etleri biraz pişmemiş olsa da ben çok beğendim. Size Ürgüp'ün içinde kısa bir tur attırıyoruz. Ürgüp, Nevşehir'in nüfusun en yoğun olduğu ilçesi ve akşamların en hareketli ilçesi. Burada biraz gitar çalmayı denedim. Pazar sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi Mado'ya kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu anda Mado'dayız. Bir kahvaltı yapmaya geldik. Bugün Nevşehir'de son günümüz. Birazdan çıkacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Nevşehir turumuz bitti. Maraş'a doğru yola çıktık. Ee, Nevşehir'de son olarak bir kahvaltı yaptık Mado'da. Ee, yemekleri çok güzeldi. Çeşitli çeşitli şeyler getirdiler önümüze. Çok güzel ilgilendiler. Ee, şimdi Maraş'a doğru yola çıktık arkadaşlar. Maraş'a gidince yapacaklarımı da size çekeceğim. Ee, şimdi yolu göstereyim size.
Arkadaşlar, Maraş'a doğru yola çıktık. Çok şiddetli bir yağmur başladı.
Evet arkadaşlar, bu hafta sonu vlogumuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.